Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İsveç, Türkiye ile yapılan görüşmeler yapıcı ve açık yürekliydi. İsveç Dışişleri Bakanlığı Sekreteri Oscar Stenström, Türkiye, Finlandiya ve İsveç'in imzaladığı mutabakat kapsamında, Türkiye ile İsveç güvenlik birimleri arasında işbirliğinin artırılmasının kararlaştırıldığını söyledi. İsveç Dışişleri Bakanlığı Sekreteri Oscar Stenström, Türkiye, Finlandiya ve İsveç'in imzaladığı mutabakat kapsamında 26 Ağustos'ta Finlandiya'nın Vantaa kentinde düzenlenen daimi ortak mekanizmanın ilk toplantısını Aftonbladet gazetesine değerlendirdi. Sekreter Stenström, toplantıda, NATO Madrid zirvesinde 28 Haziran'da imzalanan Üçlü Muhtıra Anlaşması'nın nasıl uygulandığının görüşüldüğünü aktardı. Stenström, Türkiye ile yapılan görüşmeler yapıcı ve açık yürekliydi. Görüşmede, anlaşmaya uygun olarak ülkelerin güvenlik birimleri arasındaki işbirliğinin artırılması kararlaştırıldı. Toplantı, İsveç ve Türkiye arasında derinleştirilmiş, uzun vadeli bir işbirliğinin parçası olarak görülmelidir. İsveç'in NATO üyeliğinin arka planını düşünürsek, bu işbirliği önemli ve doğaldır ifadesini kullandı.